Rahmetli dün vefat eden Hekimoğlu İsmail'den bir yazı okuyacağım. İnternette tanıştım, elektrik alamadım isimli bir yazısı. Bir hanım geçtiğimiz hafta beni ziyarete geldi. Dedi ki, efendim, internet aracılığıyla bir beyle tanıştım, yüz yüze görüştük. Birbirimize ilk anda olumlu baktık ve daha yakından tanıma amacıyla şu anda haftada iki üç gün görüşüyoruz. Üç aydır görüşmemiz devam ediyor. Ve galiba bu işin sonu evliliğe gidiyor. Fakat benden yana ciddi bir sorun var. Zamanla ben beyden elektrik almamaya başladım. Kafam çok karışık. Bu gibi meselelerin dinimizdeki ölçüsü nedir diye sordu. Öncelikle bilinmesi gereken nikahsız kadınla erkeğin görüşmesi kaygan zemindir. Ayaklar kayarsa şahısların nereye sürükleneceği belli olmaz. Evlilik öncesi görüşmelerde gençlerin yanında üçüncü bir şahıs olmalı. Nişanlı bile olsalar nişan hiçbir şeyi helal kılmaz. Bana göre internet aracılığıyla eş aramak bahanesiyle erkek veya hanımla yazışmak haramdır. Bu haramların üzerinde helalinden bir bina yapılmaz. Yani eğri cetvelle doğru çizgi çizilmez. Yanlış metotlarla hakikate varılmaz. Ben internetteki arkadaşlıkları olgunlaşmamış karpuza benzetirim. Olgunlaşmamış karpuz dışarıdan bakılınca karpuz ama alıp kesince içi bembeyaz. İnternette insanlar kendilerini anlatıyorlar fakat bunun ne kadarı doğru? Geçmiş yıllarda bir arkadaşım vardı. Daktiloya on tane kağıt yerleştirip on ayrı kıza biricik sevgilim diye başlayan mektuplar yazıyordu. Halbuki kızların hiçbiri biricik değildi. Geride dokuz tane daha var. İnternette de durum buna benzer. Yani aldanma ihtimali çok yüksek. Erkekler zevki için, kızlar yuva kurmak için arkadaş arar. Pek çok erkek kızların gözyaşlarından zevk alır. Bu sebeple internetteki güzel sözler kötü sonuçlar doğurabilir. İnternette hiç mi dürüst insan yok? Elbette var. Fakat kime rast gelecek? Bu iş piyango gibidir. Kime çıkacağı belli değil. Çok az kişinin yüzü güler. Birçoğu ağlar. Elektrik meselesine gelince, yuva kurmak isteyen gençler birbirlerini gördükten sonra beğenmedim ya da sevemedim yerine elektrik alamadım diyorlar.
Bir arkadaş demişti ki, ağabey ben bu kadar altmış yıldır evliyim, şu elektrik dedikleri şeyi hiç alamadım. Beni bu gibi meseleler üzerine çok düşündüm. Elle tutulur bir çözüm buldum. İlmihale uymak. İlmihal ne diyor? Evlilik öncesiyle sonrasıyla İslamiyet'e uygun olacak. Gerisi söz oyunlarıdır. Bazı aileler çocuğuna tembih ediyor. Kızı kaçırmayalım. Havadan sudan şeyler konuş ki ağzından yanlış bir şey çıkmasın. Büyük vebal. Erkek de kız da insansa eğer kendine anlatacak. Ben içki içmem ama sigara içerim. Her yemeği yemem, inatçı değilimdir ama biraz sinirliyimdir gibi. Her şey açık açık konuşulmalı. Kendi prensiplerimizi açıkça ortaya koymalıyız. Yoksa bir sürü problem çıkar. Şarkıların ve türkülerin bütünü gözyaşından ibarettir. Sevilmemesi gerekeni sevdikleri için, Mevla diyecekleri yerde Leyla dediklerinden cennet gibi dünyaları cehennem olmuştur. Sevmek duygusunu içimize Allah yerleştirmiştir. Sevmemek mümkün değildir ki. Mutlaka bir şeyleri seveceğiz. Sevmek duygusuyla Allah'ı seveceğiz. Allah'ın sevdiklerini seveceğiz. Allah'ı sevenleri seveceğiz. Allah Hekimoğlu İsmail'e rahmet eylesin.